F dokuza basınca e, benim kaydımda durduğunu fark ettim, az önce F dokuza basınca demiştim. E, F dokuza basmak yerine üzerinde duralım o zaman. Siz F dokuza basabilirsiniz. Debug menüsünden buraya toggle, e, toggle breakpoint diyerek koyabiliriz. Aynı şekilde eğer istersek burada sol taraftaki beyazlığa tıklarsak da oraya bir breakpoint, yani durma noktası, bekleme noktası koyabiliyoruz. Bu şekildeyken debug'dan start debugging dediğimiz zaman, şimdi buraya bastım, karesini ala. Gördüğünüz gibi programdan e, şeye döndük. Bizim Visual C Sharp Express'imize. Ve burada gördüğünüz gibi hangi metodun içerisinde, hangi satırda durmamızı söylediysek orada durdu. Checkbox biri değiştirdiğim için checkbox birin içerisinde durdu. Sayım kontrol gördüğünüz gibi bu satırda olduğumuzu gösteriyor. Aynı zamanda burada locals diye değerler var. Mesela burada bir sürü değişkenler, onlar bunlar. Ve aynı zamanda e, burada baktığımız gibi check sayısı var. Gördüğünüz gibi şu an check sayısının bir olduğunu söylüyor program bize. Ve şurada yukarıda e, continue tuşu var. F beş ile bunu sağlıyormuşuz. Dilerseniz klavyeden de basabilirsiniz. Continue'ya bastığımız zaman program çalışmasını devam ediyor. Az önce çalışmasını bir anlık durdurmuştu ve şu an devam ediyor. Checkbox ikiyi seçtim. Checkbox iki seçildiği zaman, check indeksi check'ti değiştiği zaman bu metodun içine geldik ve e, durmasını söylediğim noktada gördüğünüz gibi durmuş durumda ve burada da değişkenleri kontrol edersek check sayısının iki olmuş olduğunu görüyoruz. Burada e, programın ilerlemesini de sağlayabiliriz. Mesela step into dersek bu function'ın içerisine atlayacak. Gördüğünüz gibi sayım kontrol function'ın içerisine atladık. Ve burada e, yine step into dedikçe devam etmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi check sayısı kontrolüne geldik. Check sayısı iki olduğu için şu an iki ikiden büyük mü? Hayır. O yüzden message box'ı göremeyeceğiz bu sefer yine. Neyse, biz continue diyelim. Message show'un içerisine falan girmemize gerek yok zaten. Continue dediğimiz zaman e, gördüğünüz gibi herhangi bir pencere açılmadı. Şimdi karesini alı uncheck edelim. Bakalım bu sefer e, check sayısı gördüğünüz gibi bire inmiş durumda. Buraya geldiğimiz zaman. Tekrar continue diyelim. Karesini alı tekrar seçelim. Aşağıdan local değerlerimizi kontrol ediyoruz. Check sayısı iki olmuş. Tamam. Devam edelim. Checkbox üçü seçelim. Check sayısı üç olmuş durumda. Yani ne olacak? Sayım kontrolünün içerisinde check sayısı üç ikiden büyük olduğu için e, biz bir tane pencere geldi. Evet. üçten fazla seçme dedi. Şimdi bu checkbox'lardan bir tanesini kapatalım. Karesini alıp kapattık.
Bakalım içeride değerlerimiz nasıl durumda. Check sayısı ikiye inmiş durumda. İçine gidelim. Sayım kontrol, gördüğünüz gibi if'in içine girmeden if'i atlamış oldu. Bu yüzden message box'ın çıkmayacağını umuyoruz. Gördüğünüz gibi message box çıkmadı. Az önce sorun neden kaynaklandı acaba o zaman? Yani e, check sayısıyla ilgili herhangi bir sorun, sorun mevcut değil. Debugger'dan çıkalım, durduralım. Tekrar e, şey yapalım. Şimdi bu koyduğumuz toggle points ya da e, breakpoint'leri silmek istersek e, onların hepsini silmek için bir yerlerde bir şey olacaktı. Neyse, şimdilik şöyle teker teker silelim. Olması gerekiyordu aslında. Neyse, şimdilik teker teker silelim. Onu baktığım zaman tekrar söylerim. Bu sefer breakpoint'ler olmadan çalıştıralım. Seçtik, seçtik. üçten fazla seçme dedi. Tamam dedik. Yine dedi. E, bu neden kaynaklanıyor acaba tam bilemedim ama ufak bir sorun sanırım. Çünkü az önce debugger'la baktığımız zaman bu sorunla karşılaşmadık. Şu an karşılaşıyoruz. İlginç bir şey. üçten fazla seçmedik. Tamam dedik. Şimdi değiştirdiğim zaman evet, bu sefer olmadı. Bu sefer de üç tane seçince almadık. İlginç hani. Ee, onu sonra tekrar belki kontrol edebiliriz. Neler yaptık? Checkbox'ı tanıdık. Checkbox'ı e, checked change metodunu tanımış olduk. Checkbox'ı değiştirerek içinde başka işlemler yaptık. Hani bu checkbox'ların seçili olup olmama durumlarına göre bir şekilde e, herhangi değerler atayabiliyoruz veya işlemler yapabiliyoruz. Onu yaparken de bu checkbox'ın e, az önce sorunu çözdüm, buldum. Checkbox iki check change için checkbox birin checked olup olmadığına bakıyoruz. Bu yanlış. Checkbox ikinin checked olup olmadığına bakacağız ve üç için de aynı şekilde checkbox üçün checked olup olmadığına bakacağız. O yüzden düzgün sırayla gittiğimizde sorun çıkmıyordu. Evet, sorunu çözmüş bulunduk. Ee, iyi oldu o da. Şimdi tekrar kontrol ettiğimizde üç tane seçince üçten fazla seçme diyor. Ve bunları kapadığımız zaman gördüğünüz gibi bir şekilde halledebiliyoruz. Şöyle bir şey de yapabilirdik. üç tane seçme dedikten sonra seçili olanı geri dönüştürelim. Yani seçili olanın seçili olmasını kapatalım. Onu nasıl yapabilirdik? Onun için sayım kontrolünden bize bir değer bildirilmesi lazım. Yani sayım kontrol ikiden fazla üç tane seçilmiş mi seçilmemiş mi onu bildiriyor şu an. Ama bu işlemden sonra e, bu içerideki function'ın herhangi bir haberi olmuyor. Yani sayım kontrolden çıktıktan sonra ikiden fazla mı seçildi yoksa değil mi? Ondan haberi yok programımız. Bunu kontrol edebilmemiz için sayım kontrolün bize bir e, değer dönmesi lazım ve bu da bir boolean değeri olursa, evet, bir bool değeri olursa bu return ettiğimiz değere göre işlemler yapabiliriz içeride. Yani ne yapacağız? Check sayısı üçten fazla seçiliyse return true diyelim. Eğer üçten fazla seçiliyse e, bize doğru dönecek. Eğer değilse de return false diyelim. Şu an ne yapıyor? Sayım kontrol metodu function'ı eğer üç tane seçiliyse, yani ikiden fazla checkbox seçiliyse bize doğru dönecek. ikiden fazla checkbox seçiliyse biz ne yapmak istiyorduk? Şu anki checked edilmiş olan checkbox'ın checked değerini silmek istiyorduk. Yani unchecked hale getirmek istiyorduk. Şöyle bir şey yapalım. Artık sayım kontrol function'ımız bir boolean değeri döndüğü için if ile if'in içerisine alabiliriz. Sayım kontrol if'i true dönüyorsa ikiden fazla seçilmiştir. ikiden fazla seçildiyse son seçilen checkbox'ı biz silmek istiyoruz. Bunun için de şöyle bir şey yapalım. Şuradaki tek eşittir haline dönüştürdük ve false haline getirdik. Yani şu an ne yaptık? Eğer sayım kontrol bize ikiden fazla olduğunu bildirirse checkbox üçün içerisinde olduğumuz için checkbox üçün seçili olma değerini false'a çevirdik. Yani onun seçili halden çıkmasını sağladık. Üstteki checkbox'lar için de benzer bir şey yapalım. Fakat bu sefer checkbox'ların sayı değerlerini değiştirmeyi unutmayalım. Bunu da yaptıktan sonra programımızı çalıştıralım. Şimdi üçüncüyü seçtiğimde uyarı mesajı verecek ve en son seçtiğimi gördüğünüz gibi uncheck hale getirdi. Üçüncüyü seçtiğimde üçten fazla seçme diyor ve üçüncüyü siliyor gördüğünüz gibi. Evet, bu bölümümüzde checkbox'ı tanıdık. Birazcık MessageBox'ın show metodu üzerinden kullanıcıya uyarı mesajı gösterdik. Ve hafiften de olsa debugger'ın e, breakpoint koyarak bir şekilde programımızı debug etmesini, sorunlarını çözme kısmını görmüş olduk. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.